Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Gönül isterdi ki sadece maçı konuşalım ama maçtan çok yeni hakemin ön plana çıktığı bir müsabaka oldu. Her iki taraf adına da söylüyorum bunu. Hem Galatasaray cephesi hem Erzurum cephesi, iki tarafta hakemden şikayetçiydi. Ne düşünüyorsunuz?
Zaten kötü bir hakem. Türkiye'de hakemlerin problemleri var. Problemli. Hakemlik müessesesi problemli.
Neden öyle?
Çünkü yöneticilik müessesesi değil mi? Teknik direktörlük müessesesi değil mi? İlk futboldan bağımsız mı hakemler? Yok. Yani futbolumuz ne kadar düzgünse hakemlerimiz de o kadar düzgün yani.
Doğru orantılı olduğunu düşünüyorsunuz yani.
Hikaye bu. Tamamen doğru orantılı yani. Hiçbir şey birinden daha kötü değil. Hepsi birbiriyle bağlı.
Peki verdiğimiz eğitimde mi sıkıntı var sizce?
Yo, atmosfer belirleyici olur. Yani ne diyorduk işte Cüneyt Çakır burada çok kötü yönetiyor. Avrupa'da çok iyi yönetiyor. Niye? Atmosfer etkiliyor çünkü.
Kültürel bir durum olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, yani futbol kültürüyle alakalı bir şey. Futbol kültürümüz problemli. Doğal olarak hakemlere de yansıyor. Ama bence hani maçtan sonra hakem mi daha çok konuşuldu, Fatih Hoca'nın açıklamaları mı, ondan emin değilim doğrusunu istersen. Yani daha çok iş saha dışına çıktı. Galatasaray adına daha saha dışına çıktı. Öte yandan Fatih Hoca'nın yine maçtan önce söylediği bir şey vardı. Erzurumspor çok dinlenmiş, ona temas etmişti.
Evet.
Haklı gibi görünse de Fatih Hoca söylediğinde sahaya baktığımızda öyle çok dinlenmiş değil. Tam tersi temposunu kaybetmiş. Daha önceden daha kötüydü. Yani son oynadığı maça göre çok daha kötü bir Erzurumspor seyrettik.
Dün şahsen Fatih Hoca'yı eleştireceğim benim tek yönü oydu. Maç öncesi açıklamasıydı benim adıma.
Yani eleştirilir mi? Yani kendi açısından baktığında yani şu kadar yorgunluğun önemli olduğu bir süreçte Avrupa'da da artık çok sık konuşuluyor dikkat ederseniz bu yok.
Ama bir takım bir hafta daha fazla dinlendi gibi bir durum.
Evet ya buna Galatasaray şikayet etmemeli.
Ya da 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta neyse. Bu avantaj mı dezavantaj mı? O da ayrı bir konu mesela yani.
Yani büyük takımların bundan şikayet etme hakkı yok bence. Niye?
Yani orada
Zaten kadronuz geniş yani.
Mesela o zaman Beşiktaş mesela 22 gün maç yapmadı.
Tabii.
O zaman Beşiktaş mesela bugün bomba gibi, <laughs> yarın pardon, bomba gibi dinamik takım olarak çıkması lazım mesela yani.
Yarın.
tabii yani hoca orada biraz dinlenmenin dışında da hani biz oynuyoruz. Oynarken bir kırmızı kartla giriyoruz. O kırmızı kartla oyuncuyu buraya getiremiyoruz. Onun dezavantajını yaşıyoruz diyerek hani dinlenmeden daha çok biraz hani kendileri oynayıp dezavantajı yaşadık. Yani işte Ankara Gücü oynamayacak bu hafta. Haftaya oynayacak.
Şartlar onu gerektiriyor.
Tabii Falcao kırmızı kart gördü. Ankara Gücü maçında oynayamayacak. O vurguyu yaptı ama ben de katılıyorum. Maç öncesinde daha maça odaklı. Yani geçen hafta Alanyaspor maçı öncesinde Çağdaş Atan tamamen maç odaklı ve planlar üzerinden. Fatih Hoca milli takım dönüşü üzerinden bir maç önü açıklaması yapmıştı. Bu hafta da Fatih Hoca yine hani maçın öncesinde diğer unsurları ön plana çıkarttı. Bence maça dair konuşmak, maça dair mesajlar vermek güçlü bir oyunu getirecek olan faktör gibi gözüküyor.
Ya bence Mehmet Hoca'nın dikkat etmesi gereken o pozisyondan sonra Galatasaraylı oyuncuların kimseyle temas etmeden Galatasaray kalesine kadar gelmiş. Üzgünüm ama o. Yani biz hakemi konuşacağız. Ama Mehmet Hoca'nın asıl bakması gereken pozisyonun devamında Yani Erzurumsporlu oyuncuların eşliğinde Galatasaray'ın topu rakip kaleye hiçbir temas olmadan taşıması.
Ki bu gol pozisyonunun dışında da maçın genelinde Galatasaray'ın Erzurumspor'un çok boş bıraktığı alanlara yaptığı ataklar şeklinde gelişti maç genellikle.
Bak şuraya bak.
O yüzden belki hani onu kötü oynadık diyerek vurguladığı kısım orası olabilir ama katılıyorum. Yani Erzurumspor'un oyununu geliştirmesi gereken çok yönünde var.
Yani hakemi biz konuşalım. Teknik direktör konuşması. Zaten konuşulur bu. Hocanın konuşmasına gerek yok.
Hakem kararı şöyle, hocanın sözleri içerisinde, yani futbolcular kendi arasında pozisyonu değerlendirip faul olduğuna ortak kanaat getiriyorsa hakemin verdiği karar ondan sonra daha komik hale geliyor. Yani oyuncuların hakeme karşı tavrı daha fazla saygıdan uzaklaşıyor. Yani buna dikkat etmesi gerekiyor hakemlerin.
Evet.
Yani iki farklı takımdaki futbolcunun bir karar hakkında ortak kararı varsa ve onun dışında bir karar vermişse aslında hakemlere daha fazla zarar veriyor.
Erzurumspor'un kazandığı penaltıyı da ekranlara getirelim. O da VAR'dan.
Süzemediğini düşünüyorum. Bir şeyi var. Yani bu kararda yani pozisyon orada gelişmiş olsa ve hakem sürekli orada duruyor ve bu kararı vermiş olsa bu şekilde eleştiririm. Uzun bir mesafeden koşuyla geldi, göremeyebilir. VAR'a gitmesinin sebebi bu gibi gözüküyor. Galatasaraylı bazı dostlarım vardı. Mesaj attılar maç sırasında da. Bir tek ben mi görüyorum ayağını Erzurumlu oyuncunun Galatasaraylı oyuncu ayağını taktığını diyerek. Yok, hayır, yani orada oyuncu sol ayağını dönüş yönüne doğru koymak isterken Marcao'nun ayağıyla çarpmış. Görmemesinin sebebi bence o yüksek şiddetli koşudan sarf ettiği eforla geldiği noktada iyi süzemedi pozisyonu.
Mehmet Hoca'nın burada söylemeye çalıştığı şu. Ben de işin o tarafını önemsiyorum. Şimdi böyle pozisyonların atlanması oyuncu psikolojisini etkiliyor dediğim gibi. Yani onu atlıyoruz biz. Sadece karardan ibaret zannediyoruz.
Tabii.
Hayır. Oyuncu psikolojisini çok etkiliyor bunlar. Aykut Hoca'nın yıllar önce söylediği bir şey vardı. Birkaç yıl önce bir Beşiktaş maçında. Herkes onunla dalga geçti. Aslında çok önemli bir şey söylemişti orada. Hakem iradesi bildiği tacı bile veremeyecek kadar etkileniyor demişti. Herkes dedi ki ya taca mı bağlıyorsun? Hayır, taca bağlamıyor. Orada bir şeyi anlatmaya çalışıyor.
Anladım.
O kararın oyuncu psikolojisinin üzerindeki etkisini bilmiyoruz. O çok önemli bence. Hele bizim ülkemizde. Hani hakem kararlarının bu kadar çok konuşulduğu ve gündemde olduğu bir yerde oyuncu hakemi okur. İster istemez okur. Ve üçüncü pozisyondan sonra şöyle der. Biz bu maçı nasıl olsa kazanamayız.
Galatasaray hakkındaki spor yorumları buraya kadardı. Biraz da gazete başlıklı haberleri göz gezdirelim. Falcao'dan dikkat çeken performans. Radamel Falcao Erzurumspor deplasmanında hem sevinci hem de hüznü yaşadı. Bir gol atıp bir de asist yapan Galatasaray'ın El Tigre lakaplı yıldızı ikinci yarıda takımını 10 kişi bıraktı. Falcao ayrıca bu sezon Süper Lig'de 7 gole direkt etki etmeye başardı. Ünlü golcü 5 kez fileleri havalandırmasının yanı sıra biri dün olmak üzere toplamda 2 asiste imza attı. Yavaş yavaş da Falcao kendine gelmeye başladı. Ceza sahasında ne kadar cezai kesici bir forvet olduğunu dün akşam da hepimize göstermiş oldu.
Galatasaray'ın kalesine de Okan Kocuk geçti. Teknik direktör Fatih Terim Erzurumspor karşılaşmasında ilk 11'inde 4 değişiklik yaparken kadrodaki en büyük sürpriz de kalede yaşandı. Fernando Muslera'nın sakatlığı sonrasında sezon başında transfer edilen Fatih Öztürk kalesini Okan Kocuk'a kaptırdı. Uzaktan yediği goller, yan toplardaki zaafları ve topu oyuna sokmadaki eksikleri nedeniyle Fatih kendisini kulübede buldu. Eğer böyle devam ederse Galatasaray'ın kalesini Okan korur. Galatasaray'da Marcao da geri vitese taktı. Transfer döneminde İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham ile İtalyan temsilcisi Roma'nın peşine düştüğü Marcao, gelen tekliflerin düşük olması nedeniyle satılmamıştı. Hatta Fatih Terim Marcao için daha yüksek ve daha çok teklif gelmeli diyerek oyuncusunu övmüştü. Ancak sonrasında Brezilyalı stoperin formunda düşüş başladı. Milli Arda Ümit Milli Takım ile oynanan hazırlık maçında tokat iddiasıyla gündeme gelen tecrübeli oyuncu Erzurumspor karşılaşmasında ilk gol öncesi penaltıya sebebiyet verdi. Gomez'i düşüren 24 yaşındaki oyuncu penaltı sonrası ise büyük bir üzüntü yaşadı. Galatasaray ile 2022 yılına kadar sözleşmesi bulunan Marcao normalde bu sezon yıllık 850 bin euro kazanıyordu. Salgın sonrası yönetimin %15'lik indirim istemeyerek kabul eden Brezilyalı savunmacının maaşında böylece yaklaşık 125 bin euroluk indirim yaşandı. Takımın kilit isimlerinden biri olmasına rağmen aynı zamanda en az para alan oyunculardan biri olan Sambacı'nın memnun olmadığı bu durumun performansına da yansıdığı konuşuluyor. Rıdvan Dilmen de %100 Futbol programında Marcao hakkında yorumlarda bulunmuştu. İşte yorumları şöyle: Marcao çok dağınık. Medyayı okuyorum. Marcao'yu Beckenbauer falan yapıyorlar ama Marcao normal bir futbolcu. Dağınık. Anadolu takımlarında olsa senede 5 kez kırmızı kart görür. Kötü oyuncu mu? Değil. Hiç ilerleme var mı derseniz yok. 9 milyon euro falan diyorlar. Yanında birini daha verin gönderin. Luyindama 6 ay oynamamış, çıkar defanstan olmaz. Marcao gol yedirmek için çok uğraştı. Hoca bir pozisyona da çıldırmış oldu. Yorumlarını yaptı. Evet, açıkçası Marcao'da 2 maçtır bir düşüş söz konusu. Ama onun kendisini toparlayacağını düşünüyorum. Hiç de Anadolu topçusu değil bence. Florya Metin Oktay tesislerindeki antrenmanda Erzurumspor ile oynanan lig maçında tam süre alan oyuncular yenilenme çalışması gerçekleştirdi. Diğer oyuncular ise ısınma hareketleriyle antrenmana başladı. Daha sonra gruplar halinde dar alanda pas çalışması yapıldı. İdmanın ana bölümünde oyunsal formda dayanıklılığa yönelik çalışma gerçekleştirildi. Sarı Kırmızılar'da Sofyan Feghouli antrenmanın tamamında takımla birlikte çalışmalara katıldı. Martin Linnes ise tedavisinin ardından kendisi için hazırlanan program dahilinde özel çalıştı. Sofyan Feghouli de bildiğimiz gibi geçtiğimiz maçta sakattı. O yüzden kadroya alınmadı. Ama büyük ihtimal Başkan Mustafa Cengiz'in açıklamalarından sonra kendi isteğiyle sakatım dedi. Ama aslında Emre sağda, Babel de solda çok daha iyi performans ortaya koyuyor takımımız. Böyle devam etmeli.